Her bir oyuncunun farklı bir tekniği var.
Ya bu ceplerin toleransı pool'a göre çok farklı olduğu için.
Pembeye oynasaydım bence daha kolay. Bugün bizimle beraber Onur. Onur bilyardo, pool bilyardosu iyi bir oyuncu. Biraz dedik snooker oynayalım, sohbet edelim. Bu da snooker'ın la pool'la farklı teknikler ve farklı vuruşları göreceğiz.
Hı hı.
Ne haber Onur?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Hoş geldin. Bir poolcu nasıl oynar snooker'ı? Bilyardo oyuncular, pool oyuncular daha iyi top atıyor, yok snooker daha iyi top atıyor.
Hı hı.
Çünkü burada hedef sonuçta topu atmak, pot yapmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İkisinde, iki planşı da.
Hı hı.
Aslında onu merak ediyorum. Teknikler nasıl farklı?
Evet. Yani oyunun gerek masa boyutu, topların, ıstaka uçlarının boyutu olsun. Yani oyunun fiziği bambaşka. Zorluk açısından.
Başlayalım.
Bakalım abi nasıl olacak? Deneyelim, görelim.
Açılış sende.
Tamam.
Senin duruşun snooker'dan çok farkı yok aslında.
Hı hı.
Yani bayağı düz duruyorsun. Biz biliyorsun normalde duruş çok önemli burada. Pool'da o kadar önemi yok. Ah, yakında. Burada masa ufak doğru ama pool'da şeyi ben çok zor diye görüyorum. Çıkışlara bu da bandı nasıl kullanması. Orada daha fazla kullanılıyor ya, daha fazla dolaşman gereken şeyler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada öyle bir şey yok yani. Topu atıyorsun, beyazı daha fazla hakim olman gerekiyor ama daha az bandı kullanıyorsun.
Evet. Evet. Burada daha minik hareketlerle pozisyonda kalmak önemli.
Güzel. Bizde mesela snooker'da oyuncular çok nadir görüyorsun biri tabaşı masaya bırakıyor.
Ha, evet. Tabii oyunun doğası çok mükemmeliyetçi olduğu için abi belki de onunla alakalıdır yani. Snooker'ın hiçbir turnuvasında shot clock yok değil mi? Şey dışında bu shootout falan gibi şey var.
Shootout var, evet. Bir tek o var onda. Bunun kalanlarda yok.
Onun dışında yok ama yani.
Yani bazen çok yavaş oyuncular hakem uyarısı yapıyor. Good shot. Siyah da kaldın ama zor.
Zor tabii.
Çok güzel atış. Bravo. Ben çıkartıyorum.
Şimdi genellikle bu bölgeye, siyah bölgesinde snooker oyuncular en sevdiği bölge. Çünkü burada en yüksek puan toplayabilecek yer burada. Bu da her zaman kısa hareket edebiliyorsun. Burası burada hata olduğunda maçta işte genellikle frame bitiyor olması lazım. Evet. Şimdi ben topla atarken sen sayı sayman lazım. Çünkü burada hakem yok.
Hmm.
Yani şey yapıyoruz, bir kırmızı bir diyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra kahve 4 ya, onu topla söylüyorsun sen 5.
Hı hı. 4. 4. Aha, tamam. 4, 5. Okey. Okey.
Öyle gidiyor.
Öyle.
Şu anda 13.
Şeyleri, serileri ha.
Yazmıyorsun.
Ha, yazmıyorum diye söylemedim.
Yazmıyorsun. Sayı aynen.
Öyle. Bravo. 13, 13 oldu galiba.
Şimdi 14.
10. Bravo. 27.
Kaç?
28.
Güzel.
Benim en yüksek serim 28'di galiba. Snooker'da.
Ah!
Evet.
Evet, bu iyi bir şans.
Evet.
Sen limaç tekniğin kısa, çok ve kısa.
Evet.
Ondan sonra duruyorsun, vuruyorsun.
Arka kolu kısa çekmekten bahsediyorsun. Yani stroke.
Yok, limaç hareketinden. Orada bir hata değil aslında.
Hani
Şimdi bu her bir oyuncunun farklı bir tekniği var.
hı hı.
Snooker'da da öyle. Ama poolcular genellikle senin çoğu tekniği gibi kullanıyorlar. Yani
Hı hı.
şöyle bu limacı ondan sonra çekip vurmak.
Hı hı.
Snooker'da yani yok. Uzun limaç yapılır, ondan sonra vurulur. Farklı aslında bir teknikten çok farkı var. <clears throat> Tabii insan nasıl hissediyorsa, nasıl rahatsa o şekilde hedef daha iyi görebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel vuruş. Eldiven sen niye giyiyorsun?
Eldiven
Sen kullandığın ekipman alakası.
evet yani ben bir aynen karbon fiber şaftla oynuyorum.
Şaftın karbon mu?
Predator'ın Revo şaftıyla oynuyorum. Evet.
Kayması daha kolay olması için değil mi?
Hı hı, evet aynen.
Eldiven.
Mesela snooker'da eldiven giyeni çok nadir görüyorsun.
Evet.
O da yok gibi yani.
Karbon şaft da çok az yani tabii snooker'da.
Gary Wilson Gary Wilson geçen sene oynadı karbon şaftı.
Var mı karbon şaftlı oynayan? Ama Gary Wilson da artık yarı poolcu diyebilir miyiz?
İşte aynen ondan zaten kullanıyor.
Bir de eldivensiz deneyelim.
Niye çıkartıyor?
Çıkarayım, bir de eldivensiz deneyeyim.
Ha. Aslında şöyle ahşapta eldivensiz o ahşabın hissiyeti hissetmek çok iyi.
Aynen.
Yani oyun için oyunu artar. Şimdi bu kırmızı gidiyor mu gitmiyor mu? Çözemedim.
Gitmiyordur o ya.
Gitmiyor işte. 1 7. Şimdi normalde pembenin yeri burası.
Hı hı.
Ama dolu olduğu zaman da en yüksek yeri boş olanı gidiyor.
Aynen, siyah.
Siyah. Siyah dolu olsaydı işte en yüksek hangisi boşsa onu gidiyor. Hepsi doluysa kırmızının arkasına gider. Pembeyi oynasaydım bence daha kolay.
Evet. Biraz köşelerden çekiniyorum. Ters kalırsam diye de. Ya bu ceplerin toleransı pool'a göre çok farklı olduğu için tabii herhangi bir bant temasında kesinlikle almıyor yani.
Top girmez. Evet. 8. Bir tane şey deneyeceğiz. Uzun pot vurmanı istiyorum.
Hı hı.
Gel.
Tamam.
Kolay top görünüyor ama mesafe yüksek olunca inanılmaz zor bir pot. Yani uzun potla snooker'da atabilen çok iyi bir silah. Çok iyi. Süper. <clears throat> Bir tane de şey vurmanı istiyorum. <clears throat> Bant. Şimdi normalde pool'da benim bildiğim kadar çok band oynuyorsunuz. Bank shot mı diyorlar?
Evet, bank shot.
Bank shot diyorlar. Burada bakalım ben vurmanı bunu istiyorum tek banda. Acaba bandın farkı refleksiyon var mı pool'da?
Ya bant, snooker bantları tabii daha dik atıyor pool'a göre.
Evet. Evet.
Bu şeylerde de öyle. Heyball masalarında işte yani bu bant yapısı topu daha dik fırlatıyor.
Evet.
Şimdi toplar da bir tık hafif, o yüzden nasıl olur bilmiyorum. Bir deneyeyim bakalım.
Dene bakalım.
Güzel. Şimdi bak senin dediğin gibi dik attı, kısaya düştü.
Aynen buraya.
Bu da fark ettiysen benim duruşum biraz, afiyet olsun. Şey daha şey hissediyorsun. Düz, daha dik senin duruşundan. Çünkü çok etkiliyor. O kadar etkiliyor ki illa ki tabii ki bazı oyuncular, profesyonel oyuncular duruşları tam net değil ama bir ufaktan yetiştirmesi gereken bir oyuncuysa özellikle duruşu çok dikkat edilir.
Aynen.
Yani özellikle düz olması lazım. Çünkü çok hedefi pota odaklanması çok sebep olabiliyor.
Tabii. Yani.
Bak ben mesela sürekli o bizim bildiğimiz işte line'in çizgisi üstünde her zaman ayağımı koyuyorum. Yani bu şart benim için. Koyuyorum. Ondan sonra açıya benim rahat ayağım açıya şu şekilde. Evet. Yani fark ettiysen, izlediysen bir çizgi var.
Evet, tabii
Kolum hep 90. Yani o bizde bayağı hassas bir şey.
Yani normalde ben pool oynarken böyle duruyorum. Hani biraz daha bu dizimi kırıyorum.
Evet.
Hani böyle daha rahat hissediyorum. Bir de belimdeki ufak sakatlıktan dolayı. Ama işte snooker'da dediğin gibi senin burayı ve burayı kitlemek gerekiyor. Daha şey, hani eli de iyice daha paralele inmek gerekiyor yani. Hani şu an doğru mu bilmiyorum.
Şu an doğru.
Senin için ama.
Yakın.
Hani işte gözlemlediğim kadarıyla sen bir tık daha ayağını yana açıyorsun.
Evet.
Ben bir tık daha öne açıyorum.
Ön açıyorsun.
Yani.
Evet.
Fark olarak.
Şey merak ediyorum sana, bizim alıştığımız her zaman bir standart bir antrenman var. O ısınma maçlardan önce biz yapıyoruz. Ve tabii ki practice yaptığımız zaman da illaki bu antrenmanı yapıyoruz. O line up belki duymuşsundur. Tüm kırmızıları diziyoruz line şeklinde. Ondan sonra bir kırmızıyla bir renk, ya siyah ya da işte pembe ya da mavi, o senin atışına göre. Tabii o antrenman zorlaşabiliyor. Onu yapmanı istiyorum. Bakın ne kadar puan yapabilirsin.
Tamam, deneyelim.
Buradan fazla zor olmasın. Şimdi profesyonel oyuncular bu antrenmanı yaparken burada 5 tane kırmızı 5 tane sayıyor.
5 tane sığıyor mu?
Mesela John Higgins 5 tane. Yani ben Görmüşüm. Şu şekilde ve bitiriyorlar.
İnanılmaz.
5, 10, ondan sonra 5, 15 tane top atıyor.
Korkunç.
Evet. Yani daha zor olur tabii ki. Yani biz bir 3 tane koyalım. Normali standart. İstediğin yerden başlayabilirsin ama normalde bu en zor top sayılır. Ondan başlarsan daha iyi olur yani. Buradan ya da buradan. Fark etmez. Güzel. At, yani tüm kırmızıları siyahlara da atarsan o en zor olmuş oluyor yani. En yüksek puan toplamış olursun. Benim de böyle bitirmişim var. Tüm kırmızıları siyahlarla. 147 yapmışım bundan. Şimdi tabii gide gide zorlayacak. 8. 1. 1. Demek en yüksek senin bu antrenmanla 8.
8.
Bir de ben deneyeyim. Şimdi bu bizim için yani şey antrenman, harbiden maçtan önce ısınmak için bir antrenman olduğumuz için çok alışmışız. Ama çok rahat, yani top nereye duracak, nasıl vurulacak, komple. Ah, çünkü tabaşırlamadım. Yeter bu kadar. <laughs> Evet Onur, nasıl buldun snooker'ı?
Abi çok keyifli. Biraz zor. Kendi şeyleri çok fazla tabii, zorlukları pool'a kıyasla.
Farklı bir hissiyat, farklı bir spor gibi sayılır aslında.
Tabii tabii. Aynen. Her şey bambaşka. Beyaz topun reaksiyonları, bantların tepkileri, ceplerin toleransı.
Düşünüyor musun oynamaya?
İnsan bir düşünüyor tabii. <laughs> Ama yani buna bu mesaiye adamak pool'daki gibi, yani pool'a benzemez.
Çok uzun saatler ister.
Tabii çok uzun saatler ister. Bir de yani bir poolcunun snooker'a geçişi belki daha zorlu olabilir.
Evet.
Hani herhangi bir snookercının, iyi seviye bir snookercının pool'a adaptasyonu belki bir tık daha kolay olabilir diye düşünüyorum. Hani açılış faktörünü çözdükten sonra Ama işte bu masa o kadar farklı ki bizim oynadığımıza göre zorluk açısından.
Doğru.
Bir poolcunun bu masada bir snookercıya karşı hayatta kalması gerçekten çok zor yani.
Çok zor.
Çok zor.
Aynen. Şey de söylemiştin bana. Sanki beyaz tam ortasına vuramıyormuşsun gibi.
Evet, evet.
Çünkü burada daha hassas, daha şey olduğu için beyaz hemen dönüyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani falso alıyor ve istediğin hedefe gitmiyor.
Aynen öyle. Hı hı, hı hı. Tabii yani işte beyazın hafifliği, ıstakozcunun küçüğü, yani ilk temas noktası çok ufak olduğu için böyle küçük bir yuvarlak cisimde bir şey yanlış olduğu zaman sonuna kadar gösteriyor masa sana zaten o hatayı tamamen gösteriyor ve yol çok uzun olduğu için hani sen de vurduğun zaman hani görüyorsun neyin yanlış <laughs> olduğunu.
<laughs> Aynen.
Yani pool tabii öyle değil. Yani bu oyun bambaşka abi. Çok zor bir oyun.
O zaman arada sırada snooker antrenman yapman lazım. Bazı aslında şey profesyonel oyuncular şey yapıyorlar.
Hı hı.
Pool profesyonel oyuncular haftada bir günde ya da iki günde snooker bir iki saatte oynuyor.
Hı hı. Evet, evet.
Sadece elini düzeltmek için.
Tabii. Aynen. Ya işte burada top atmak çok farklı bir şey. Yani şimdi ben de buradan çıkıp pool tarafına geçeceğim. Hani orada evet belki bir bugün az top kaçırırım diye.
Daha kolay gibi hissediyorsun. Evet. Bugün için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Elinize sağlık.
Ayağına sağlık, ellerine sağlık.
Sağ ol. Teşekkürler.
Maç yapacağız.
Bir frame'lik bir mücadele yapalım.
Yaparız bir maç.
<laughs> Bir dahaki.
Evet arkadaşlar, bugün için çok teşekkür ederiz. Onur'la beraberdik. Güzel bir sohbet ettik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz.